Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Karavanımıza şofben aldık. 8 ayın sonunda ilk defa sıcak suya kavuştuk.
Evet.
Daha önceden semaverde ısıtıp ılıştırıyorduk suyu. Öyle banyo yapıyorduk. Artık şofbenle daha iyiyiz.
Aynen, sizlere de fikir olması açısından biraz şofben tanıtımı yaptık. Hani sizin de bir belki ihtiyacınız olur. Ona göre değerlendirirsiniz diye.
Evet, karavanda bunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Ev içinde zaten standart bağlantı şekilleri. Sizin için bağlantısını, kurulumunu ya da garanti sürecini anlattık diyemeyiz. Garantiyi daha belirli değil. Firmayı servisi aradık ama siz gelmeden sadece altındaki barkodu bir de çalıştığına dair bir video atın dedi.
Evet.
Attık, daha bekliyoruz bakalım.
Hmm.
Onaylayacak, bize belge yollayacak. Onaylarım ben dedi ama daha belli değil bu video sırasında. O şekilde.
Aynen. Öyle. İyi seyirler diliyoruz.
Evet arkadaşlar, şofbenimiz geldi. Dexom'un 11 litre LPG'li STL şurada. Aşağı baş aşağı duruyor ama Untax 11 STL. Aras Kargo'dan aldık. Bacası da şu üstteki kutu. Zaten şofben çıktı içinden. Başka ne çıkacak diyebilirsiniz. Şu şekilde poşetinde kablo ucu, herhangi bir fişi yok. Buna bir fiş yapacağız. Şimdi yapacağım. Sonra şu gaz girişine böyle bir parça aldık. İşte gaz girişi için. Su girişine şu taraf. Buraya duş başlığımızdan gelen boruyu takacağız. Bu tarafına da spiral hortum aldık. Onu bağlayacağız. Onları gösteririm. Şimdilik bu kadar. Evet, elimizde şu şekilde bir kablo vardı elimde. Böyle bu da devamı. Daha önce kesip bir şey için kullanmıştım. Şimdi mecbur ek yapacağım. Elimdeki kabloyu değerlendirmek istiyorum. Ek yaptıktan sonra da şofbenin bu tarafına ek yapacağım. Ekleri tabi lehim ile yapıyorum, havyayla. Aralarına da makaronları kullanıyoruz. Şuradaki makaron dediğimiz şeyleri. Birbirine kısa devre yapmasın diye böyle orijinal bir şey olsun. Ama tabii ki zamanı geldiğinde onu da değiştireceğiz. Daha orijinal bir şey bulduğumda. Şu an elimdeki imkanlarla. <laughs> Evet, kablosunu yaptık. Bu şekilde de üzerine beyaz bantla bantladım. Düzgün gözüksün diye. Çalışıyor. Şimdi şu asma yerlerine şöyle aparatlar var elimde. Onlardan buraya vidalayacağım. Somonlu vidayla. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi şu vidaları kullanacaktım ama Sigma profile taktığımda şuraya, şunu göstermeye çalışıyorum ama şunu şuraya taktığımda daha doğrusu belli oluyor mu bilmiyorum. Çok fazla potluk yaptığından oturmadı. Şimdi havşa başlı vidayla deneyeceğim. Bununla olacak gibi denedim. Evet, şimdi bu uçlarını taktık, asma yerlerini. Bakalım deneyelim olacak mı? Bakalım takabileceğiz mi? Arabaya sürttüm. Şu tarafa takayım. Evet. Arkasına bir şey koymak lazım. Biraz daha şu taraf. Hı. Evet, buraya. Tamam. Nasıl?
Güzel oldu.
Şahane.
Yani güle güle kullan.
Artık şofbenimiz burada duracak. Yolda giderken de buraya <laughs> monte edeyim.
Hı hı.
Fişi yetişiyor mu ona bakalım. Fişleri de burada. Motor içinde. Oraya da yetişiyor. Gördüğünüz gibi bir sıkıntımız yok. Şimdi suyunu muyunu bağlayalım. Bir deneyelim bakalım. Evet, şu an suyumuzu dolduruyoruz denemek için. Şofbenimizi.
Evet. Suyumuz normalde böyle dolmuyor aslında. Dolabımızı söktüğümüz için çadır hayatına geçince o yüzden böyle dolduruyoruz.
Evet, yoksa dolap kapatıyor.
Daha kolay. Evet. Ne yapıyorsun hayatım?
Şu an tüpü bağlamaya çalışıyorum. Uç tarafını bağladık. Şimdi dedentör tarafını bağlayacağım ama tabi bu dedentörü bizim ocaktan söktük.
Evet.
Ocaktan söktüğümüz için de epey zor oldu. Bulamadık bir tane daha. Şimdi bununla halletmeye çalışacağız. Bir denemelik bu şekilde yapıyoruz.
Çalışıp çalışmadığını deniyoruz sadece. Dedentörü alınca da kullanıma geçeriz.
Burada yine kullanırız bu şekilde de. Şimdi kelepçesini taktık.
Şimdi musluğunu takıyorum. Musluğunu taktıktan sonra da üzerine dedentörünü takıyoruz. Dedentörü tabi ters paso. Bunu tüpçüler de bilmiyor. Aygaz bayilerine gittik, küçük tüpe o takılmıyor deyip duruyorlar. Nasıl ise. Yani Aygaz bunu bilmiyor mu? Ya da tehlikeli diye üretmiyor mu? Aslında tehlikeli bir şey de yok. Bunu üreten kim? Nurgaz'ın falan var galiba böyle. Ya da Kataliti'ye de aynı sistem kullanılıyor. Şimdi bağladık. Şimdi bu tarafını da şofbene takıyoruz. Buradaki girişine. Evet. Boruyu düz tutarak takıyorum. İyice sıktıktan sonra tamamdır. Şimdi sularını bağlayacağız. Evet, bagaj kapağının altında eski duş sistemimiz var. Hala basınç varmış. Buradaki duşu kullanacağız tekrar. Şimdi bunu sıcak suya su girişine takacağız bu ucunu. Su girişi bu tarafmış. O da ters geldi. Yapacak bir şey yok. Evet, sıkıntı var. Bu buna girmiyor sanki.
Denemediniz mi orada?
Tamamen sıkmamış olabiliriz. Ya da ben dişini bulamadım. Ya zaten başka bir yöntem bulmak lazım da böyle sök takla olacak işte. Evet, buraya girdi. Bu tarafa da girmesi lazım. Aynı diş. Evet, girmiyor. Şimdi diğer hortumdan bir deneme yapalım da. İçindeki conta düşmesin. Bizim su girişinde problem oldu. Buraya ne yazık ki girmiyor. Anlamadık. Diğer girişlerin hepsine oluyor. Ama buraya sığmadı. Yani dişi de aynı. Anlamsızca takılıyor kalıyor. O yüzden şu dibinden söküp spiral hortumu oraya takacağız.
Şimdi bakalım. Bu dolabı şuradaki kapağı sökeceğiz. Evet. Buradaki dolap kapağını rafı söküp, bu da epey kirlenmiş de. Buradaki boruyu burayı çek. Yaklaş yaklaş. Buradaki yerden söküp buraya diğer tarafa spiral hortumu takacağız yeni aldığımızı. Onu da diğer tarafa bağlayacağız. Neyse sökelim biz de.
Aynen.
Tamam.
Evet, boruyu söktük.
Evet. Buradaki boruyu söktük. Şimdi yerlerini değiştireceğiz. Şunu bu tarafa takacağız. Bu normal duş başlığımız olacak. Neyse onları tekrar sıkarız. Bu tarafta bunu diğer tarafa bağlıyoruz. Bunda duş başlığı zaten standart bizim kullandığımız boru. Bunu da buraya taktık. Şimdi bunun diğer tarafını, şu contası. Bu buraya oluyor. Garip bir şekilde. Diğer tarafa da oluyor bu. Ama o beyaz borunun ucu olmuyor. Anlamsızca. Şu an mesela sıkı sıkıya oturdu. Şimdi burayı mecburen tekrar gevşeteceğim. Diğer tarafa taktıktan sonra bu tarafa takarım. Evet. Bunu mecbur şuradan geçireceğiz tekrar. Bunu buraya takacağız.
Evet. Şimdi hanım bana lazımsın. Bunu tutman lazım ki. Kamerayı kapat ama. Evet, oradaki ucunu taktık. Şimdi bu taraftaki ucunu takıyoruz. Cihaza. Şimdi conta var mı diye kontrol edelim. Bakın akacak mı patlayacak mı göreceğiz. Elimizle iyice sıktık. Şuradaki bezi de alayım. Arabayı çizmeyelim. Evet, şu an her şey tam. Kablosunu takacağız. Ondan sonra bakacağız patlıyormuş. Kablo girişini yapalım. En son mu elektriği verseydik bilmiyorum ama elektriği verdik. Şimdi hidroforu açmamız gerekiyor ama hidroforu da açmamız lazım.
O zaman durduruyorum.
Durdu herhalde. Ya, tam sıkmadım diye. O...
Elle sıkınca olmaz yani. Anahtarla senin var ya.
Aynen aynen. Bir de conta monta yok bunda. Contası yok. Öyle. Conta yukarıda var mıydı? Şimdi şey,
Contası vardı onun.
bunun bilmiyorum ya. Suyu bağladık ama buradan su akıtıyor. Contası normalde bu şekilde söktüğümde çıktı. Bakalım nasıl olacak. Kapatabilirsin. Yo, açmadım da.
Evet, boruyu yeniden taktık. Anahtarla sıktık, conta taktık. Şu an akıtmıyor.
Senin sesin gelmez ki oraya. <laughs>
<laughs> O zaman sen konuş.
He. Evet, contayı taktık. Şu an sıktık. Akıtmıyor. Tüpümüzü açtık. Şimdi bakalım suyu ısıtacak mı? Isıtacak mı?
Tüpün şeyini sıktın mı?
Sıktım. Ya elimizle sıktığımız kadar. Akıt şu an şey. Çakmakla kontrol edelim mi ustam? <laughs>
Bas, bas ustacığım. Bak. Bekle.
Evet, ısınacak mı merak ediyorum. Evet. Sonunda sıcak <laughs> sıcak su yok olur.
Bak kavuşan masum acı köylü.
<laughs> Gel gel gel. Gel elini uzat.
Oo, çok iyi.
37 derece. Doğru mu? Değil mi? Yekta abi biliyorsun bu işi ya. Evet. Yekta abimiz sayesinde şofbene kavuştuk. Sağ olsun. Bize akıl fikir verdi.
İyi günler.
Evet. Şahane.
Böyle 48, 50, 60'a kadar, 65'e kadar çıkıyor. Buradan da 35'e kadar düşürüyorsun.
Evet. Sıcaklık ayarı var orada.
Evet. Şu çeşme, bir dakika.
Evet. Dur, ıslatma bizi. <laughs> Hayır. <laughs> Şeyi gösteriyordu herhalde.
Bu normal
Litre mi? Debi mi? 7 litre mi? Litre mi diyor?
31 derece, 30 derecede şu an. Bu litreye gösteriyor. 0.7 litre ile.
Hmm. Onu arttırınca ne oluyor ki? Ne oluyor?
Bu çeşmeden çeşme suyu verebiliyor buradan. Bunda bu özellik var herhalde. Düşürüyorsun.
Bası.
Ya mesela 21 derecede ısıtıyor. O kadar.
Hmm.
Bu litre, bu normal sıcaklık. Mesela 45 derece, 46 derecede şu an ısıtıyor.
22. Soğudu. Tabii ilk açınca soğuk geliyor yani.
Evet, hemen evet, hemen ısıtıyor.
Ha, şu an iyi mesela. 40, 30.
Şunu görmeniz gerekiyor bak.
Ya zaten o alev anlamına geliyor.
Alev resmi var.
Ha, alev.
Tamam, gayet iyi.
Evet arkadaşlar, banyomuz bu şekilde. Şofbenimiz olduğundan beri çok daha rahatız. Aşkım şu an banyosunu yapıyor. Perdemizi asıyoruz bu şekilde. Öyle. Şurada da şofbenimiz asılı. Tüpümüz takılı yerde. Sıcak su anında geliyor. Rahat olduk bu şekilde. Öyle.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bizi <laughs> takip ederseniz seviniriz.
Aynen, abone olursanız da seviniriz. Çünkü çok az abonemiz var.
Evet.
Öyle sizlerle çoğalacağız.
Aynı zamanda aklınıza takılan bir soru olur, sorun olur. Onunla ilgili yorum yazabilirsiniz. Biz de açıklamaya çalışırız.
Öyle. Görüşürüz.
Bay bay.